Hiç düşündün mü? Sen orada olmasan bile birileri senin eksikliğini hissedebilir mi? Sanki ortamda görünmesen bile varlığın bir boşluk gibi fark edilir mi? Belki de birilerine kendini hatırlatmak için sessizce mesajlar gönderiyorsun. Ama bir türlü karşılık bulamıyorsun. Sanki sesin yankılanıyor ama kimse duymuyor. Sanki bir boşluğa konuşuyorsun ve o boşluk seni yavaş yavaş içine çekiyor. Peki ya sana? Bunun değişebileceğini söylesem? Üstelik sadece dikkat çekmekle kalmayıp insanların iç dünyasında yankı uyandırabileceğini, sen orada olmasan bile bir iz bırakabileceğini, insanların seni farklı bir gözle görmelerini sağlayabilirsin. Onların ilgisini sadece bir anlığına değil, kalıcı olarak çekebilir ve tutabilirsin. Bunu yapabilmenin sırrı insan psikolojisini anlamaktan geçiyor. İnsanların neye ihtiyaç duyduğunu, neyin içlerinde yankı bulduğunu ve nelerin onları etkilediğini fark ettiğinde. Kelimelerin sıradanlıktan sıyrılır, bir etkiye dönüşür. Basit bir örnek verelim. Uzun zamandır görüşmediğin bir arkadaşına şöyle bir mesaj gönderiyorsun. Bugün bir film izledim ve nedense seni hatırladım. Garip bir şekilde. O kişi ne yapar biliyor musun? Merak eder. Neden bu film onu sana hatırlattı? Hangi sahne? Ne hissettin? Sorgular, kurcalar, belki de içten içe şöyle der. Demek hala beni düşünüyor. İşte bu sessiz bir iz bırakmaktır. Bu duygusal bağ kurmanın görünmeyen dilidir. Sadece kelimeler değil, o kelimelerin arkasındaki niyet konuşur. Şimdi bu tekniği derinleştirelim. Birinci merak tozu. Birine küçük ama güçlü bir cümle gönderdiğini düşün. Az önce seni hatırlatan bir şey oldu. Ama anlatmak zor. O kişi mesajını tekrar tekrar okur. Aklında dönüp duran sorular olur. Ne gördü acaba? Neden anlatmak zor? Ne hissetti? İşte bu noktada senin kelimen bir kıvılcım gibi onun zihninde yanıp söner. Merak duygusu öyle bir şeydir ki zihni meşgul eder, anlam aramaya iter ve seni düşünmesine neden olur. İnsan zihni cevapsız kalan soruları kapatmak ister ve bu boşluğu kapatmanın tek yolu sana geri dönmektir. Bu noktada seni daha sık hatırlamaya başlarlar. Merak eden hep hatırlayan olur. Bir başka örnek. Bugün seninle ilgili bir şey fark ettim. Bu cümle içsel bir heyecan yaratır. Karşı taraf hemen soracaktır. Ne fark ettin? Ve sen şöyle devam edebilirsin. Zor durumlarda ne kadar sakin kaldığını fark ettim. Bu çok az kişide olan bir şey. Sen sadece bir gözlem sunarsın ama bu gözlemle birlikte ona ait olduğunu düşündüğün değeri de yansıtmış olursun. Sözlerin basit olabilir ama etkisi derindir. Çünkü insanlar kendilerini gören gözlere ihtiyaç duyar ve sen bu göz olursun.
İkinci, sadece sen etkisi. Birini özel hissettirmek, bağ kurmanın en güçlü yollarından biridir. Özellikle de bu özellik sadece sende varmış gibi sunulursa, işte bu teknik sadece sen etkisidir. Geçen gün sadece senin anlayabileceğin bir şeyi düşündüm. Bu cümle karşı tarafa şunu söyler. Sen özelsin. Senin yerini kimse tutamaz. Bu sıradan bir övgü değil, ruhuna dokunan bir kabuldür. Bu tür mesajlar insanların en derin arzularından birine hitap eder. Anlaşılmak ve eşsiz hissetmek. Sen şöyle devam edebilirsin. Ne olduğunu tam anlatamam ama seni düşündüğümde hep o özel bakış açın geliyor aklıma. Başka hiç kimsede yok. Bu tür sözler insanın iç dünyasına dokunur. Kalabalık içinde kendini yalnız hisseden biri senin mesajınla yeniden görünür hisseder. Çünkü ona şunu demiş olursun. Ben seni gerçekten fark ettim. Bu noktada abartıya kaçmana gerek yok. Samimiyetle ve içtenlikle yazılmış küçük cümleler uzun nutuklardan çok daha fazla etki bırakır. Üçüncü cevapsız soru. Şimdi sıra geldi üçüncü adıma. Cevapsız bir soru merakı doruğa taşır. Sana hep sormak istediğim bir şey var ama tepkinden emin değilim. Bu cümle muhatabını düşündürmeye başlar. Ne sormak istiyor acaba? Neden bu kadar gizemli? Ve sen hemen açıklamaya geçmezsin. Belki şöyle dersin. Henüz zamanı değil ama bir gün soracağım. Bu küçük gizem onun zihninde bir dosya açar. Açık kalan kapı gibidir. İnsanlar açık kapıların ardını görmek ister. Kapalı olandan değil, yarı aralık olanlardan merak eder. Bir başka örnek, senin hakkında bir sır biliyorum desem? Hangi sır? Nereden biliyor? Gerçekten mi? Ve sen tekrar belirsizliğe çekilirsin. Bunu açıklamak zor ama bir gün anlarsın. İşte bu tür mesajlar ne baskıcı ne de ilgisiz. Sadece zihinleri meşgul eden, duyguya dokunan cümleler, karşı tarafın düşünmesini sağlarsın. Seni unutamaz çünkü açıklanmamış bir şey bırakırsın geride. Bu tür teknikler iletişimi oyun haline getirmek için değil, daha güçlü bağlar kurmak için kullanılır. Çünkü en etkili iletişim kelimelerle değil, kelimelerin arkasındaki hissiyatla kurulur. Dördüncü beklenti teaser'ı. Birine sürpriz hazırladığını söyleyip sonra ama şimdi anlatamam dediğin o anları hatırlıyor musun? İşte tam o his. İçeride bir şey var ama kapısı henüz aralanmıyor. İşte bu stratejiye beklenti teaser'ı diyoruz. Merak ve heyecan arasında bırakan bu küçük belirsizlik, insanların ilgisini çekmenin en etkili yollarından biri. Örneğin şöyle yazabilirsin. Bugün çok ilginç bir fikirle karşılaştım ama bunu sana biraz sonra söylemek istiyorum.
Bu cümle sade ama dikkat çekici. Çünkü içinde bir gizem var. Karşı taraf doğal olarak şu soruları soracak. Neymiş o fikir? Neden şimdi söylemiyorsun? Ve sen beklentiyi biraz daha yükseltebilirsin. Zamanı geldiğinde söyleyeceğim, emin ol buna bayılacaksın. Biraz daha farklı bir yaklaşım istersen şöyle bir şey de yazabilirsin. Sana özel bir fikir getiren bir şeyle karşılaştım ama bunu sürpriz olarak saklamak istiyorum. Bu özellikle yeni tanışmalarda ya da yeniden iletişim kurmaya çalıştığın kişilerle çok işe yarar. Çünkü ortak bir deneyim oluşturmak için zemini hazırlar. Onlar da doğal olarak şu tepkiyi verir. Ne fikri? Neden sürpriz? Sen ise kısa ve gizemli bir cevapla ilerleyebilirsin. Biraz sabır. Her şeyi zamanı gelince öğreneceksin. İşte bu teknik sıradan bir konuşmayı heyecanla beklenen bir buluşmaya dönüştürür. Tıpkı bir dizinin sezon finali gibi. Ne olacak, ne söyleyecek, ne zaman açıklayacak? İçine biraz flörtöz bir dokunuş da katmak istersen. Sana söylemek istediğim bir şey var ama doğru zamanı bekliyorum. Bu cümle doğrudan bir ilgi beyanı değil ama ima dolu. Karşı taraf meraklanır. Doğru zaman ne zaman? Sense şöyle cevap verebilirsin. Sabret, değecek. Bu küçük bekleyiş karşı tarafın zihninde seni canlı tutar. Çünkü neyin geleceğini bilmese de o anı düşünmeye başlar. Bu da sizin aranızda gizli ama güçlü bir bağ oluşturur. Eğer bu tarz mesajları denemek istiyorsan şöyle yazabilirsin. Ben tamamen beklentiyle ilgiliyim. Bu, sohbeti başlatmak için hem eğlenceli hem de ilgi çekici bir ifade olur. Beşinci kaçırılmayacak fırsat. Bir vitrin düşün. Üzerinde şu yazıyor. Sadece bugün. Sakın kaçırmayın. Bir anda normalde ilgini çekmeyecek bir şey bile daha değerli görünür. Neden? Çünkü sınırlı. Çünkü zamanla yarışıyor. İşte bu duyguyu mesajlarında da oluşturabilirsin. Mesela şöyle yaz. Çılgınca bir fikrim var ama bu şimdi ya da asla. Bu mesaj hem cesaret çağrısı hem de fırsat vurgusudur. Onlar da genellikle hemen şöyle sorar. Neymiş? Anlat. Sense şöyle cevaplayabilirsin. Bir maceraya hazır olmalısın. İlgilenir misin? Bu sadece bir fikir paylaşımı değildir. Aynı zamanda o kişiye özel bir davettir. Çünkü sen bu fırsatı herkese sunmazsın. Başka bir seçenek de şöyle olabilir. Seninle yapmak istediğim bir şey var. Ama bu herkesle yapılacak bir şey değil.
Bu ifade teklifin özel olduğunu gösterir. Onlar ne bu diye sorduklarında sen şöyle diyebilirsin. Zamanı geldiğinde söyleyeceğim ama çok bekletmeyeceğim. Çünkü bu fırsat hızla kaybolabilir. Veya daha sade ama vurucu bir mesaj istersen, sadece kısa süre için geçerli olan bir şey keşfettim. İlgilenir misin? Eğer olumlu bir yanıt alırsan hemen ardından şunu söyleyebilirsin. O zaman hemen plan yapalım. Bu fırsatı kaçırmanı istemem. İşte bu tür mesajlar alışılmışın dışına çıkar. Çünkü aciliyet hissi oluşturur ve özel bir davet içerir. İnsanlar bu tarz mesajlara kayıtsız kalamaz. Çünkü kaçırma korkusu harekete geçirici en güçlü duygulardan biridir. Bu tekniği kullanmak istiyorsan kendine küçük bir not yaz. Bu fırsatı kaçırmamalıydım. Altıncı stoacı takdir mesajı. Şimdi sıra geldi belki de en sessiz ama en etkili tekniğe, stoacı takdir. Bu mesajlar gösterişten uzak ama kalbe dokunan cümlelerdir. Parlamak yerine derinlik sunar. Abartı yoktur ama etki büyüktür. Düşünsene, bir mesaj alıyorsun ve içinde şu yazıyor. Zor durumlarla nasıl başa çıktığını fark ettim. Bu gerçekten hayranlık uyandırıcı bir özellik. Bu tür sözler kişiliğin en derin katmanlarına dokunur. Çünkü herkesin göremediği ama senin gördüğün yönlere ayna tutar. Bir başka örnek, stres altında bile sakin kalmanı çok takdir ediyorum. Bu gerçekten nadir bir yetenek. Bu sadece bir övgü değildir. Aynı zamanda sessiz bir hayranlık itirafıdır. Çünkü bu mesaj karşıdakini sadece olduğu gibi görmekle kalmaz, aynı zamanda onun değerini kabul eder. Ya da daha içten bir ifade, adım atmadan önce her açıdan düşündüğünü fark ettim. Bu gerçekten takdir ettiğim bir şey. Bu, onun düşünce biçimine saygı duyduğunu gösterir. Bu da ilişkiyi yüzeyden derine taşır. Değerlerine sadık kalmak zor olabilir ama bu seni gerçekten özel kılan şeylerden biri. Bu mesajda ortak bir değer zemini de sunmuş olursun ve bu çok güçlü bir bağdır. Son olarak şunu da söyleyebilirsin. Sessizce destek sunman, dikkat çekmeden yardım etmen. Bu, bugünlerde gerçekten nadir bulunan bir özellik ve bunu gördüğüm için minnettarım. Bu tür takdir ifadeleri kişiyi gerçekten değerli hissettirir. Çünkü öyle bir yerden gelir ki yüzeydeki ilgiden çok daha derindir. Ve böyle bir takdir karşılıklı bir saygı ilişkisine dönüşür.
Eğer bu tarz bir mesajı göndermek istersen, sessiz takdiri seviyorum yazman yeterli. Bu cümle bile derin bir bağın başlangıcı olabilir. Yedinci açık döngü mesajı. Ve son olarak açık döngü. Bir hikaye dinliyorsun ama sonu gelmiyor. Bir mesaj alıyorsun ama içinde cevabı yok. Tam bitecek derken yarım kalıyor. İşte bu açık döngünün büyüsüdür. Şöyle diyebilirsin: İçimde bir his var. Yakında beni şaşırtacak bir şey yapacaksın gibi. Bu bir kehanet gibi ama net değil. Belirsiz ama çekici. Karşı taraf hemen soracaktır. Ne demek istiyorsun? Neden böyle düşünüyorsun? Ve sen şöyle cevap verebilirsin: Sadece bir his, detayları sonra anlatırım. Veya daha çarpıcı bir versiyon: Senin hakkında komik ama ilginç bir şey öğrendim. Hiç beklemiyordum. Anında merak uyanır. Ne öğrendin? Nereden duydun? Henüz emin değilim. Doğruluğunu kontrol ediyorum. Sonra anlatırım diyerek açık uçlu bırakırsın. Bir başka örnek, çoğu insanın tahmin edemeyeceği bir yeteneğin var gibi hissediyorum. Bu mesaj onların iç dünyasını harekete geçirir. Ne yeteneği diye düşünmeye başlarlar. Bu teknikle mesajlarını taze, merak uyandırıcı ve etkileyici hale getirebilirsin. Çünkü insanlar tamamlanmamış cümleleri kafalarında tamamlamaya çalışırlar. Ve bunu yaparken seni düşünmeye devam ederler. Hazırsan bu teknikleri uygulamak için harika bir zaman. Ve unutma, gerçek etki görünenin ötesinde söylenmeyenlerde gizlidir. Sessiz kelimelerle yankı bırakmak istiyorsan, bu senin oyunun.